Selamun aleyküm. Hayırlı günler. Evet. Çalışmaya başladık. Şöyle bir ateş yaktık. Sağda solda yanacak çöpler, pislikler vardı. Onları topladık, yaktık. Yağmur yağıyordu. Yağmur şu anda kesti. Nasip olursa birazdan şu tarlanın otunu kestim, misineye vurdum. Birazdan çift süreceğim. Evet, köyde hava güzel. Şöyle bir fındıkları iyi bir incelemedim. Bir inceleyeyim bakayım fındıklarda son durum ne? Evet. Köyde iş çok. İşler köyde bitmez. Biri biter, o biri başlar. Evet, pat pat bekliyor. Birazdan nasip olursa alacağım onu. Bahçeleri süreceğim. Evet, fındıklarımız yanmış. Bayağı bir dondan hasar gördü. Olsun, buna da hamdolsun. Buna da şükürler olsun. Evet, fındık bu sene yok. Sürgünlerde biraz var ama bu da büyük ihtimal yanmış. Çünkü kafayı eğmişler. Olsun, yapacak bir şey yok. Evet, burayı bayramda misineye vurmuştum. Ama mübarek yine otlar almış, yürümüş.
Evet. Buralarda da yanmış. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun.